Merhaba dostlar, Where Winds Meet'in bugünkü rehber videosunda Path Challenges kısmından bahsedeceğim. Develop sekmesine tıkladıktan sonra sol üst taraftaki Abilities sekmesine tıklayacaksınız. Alt tarafta Martial Arts sekmesi var. Buraya tıkladığınız zaman sağ tarafta oynadığınız silahın ismine tıklayacaksınız arkadaşlar. Daha önceki videolarda bundan bahsetmiştim. Alt menüde All Path Challenges diye bir sekme göreceksiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Karşınıza şu şekilde iki tane menü çıkacak. Bir tanesi Season Challenge, diğeri Permanent Challenges. Season Challenge kısmı arkadaşlar her sezonda resetleniyor, sıfırlanıyor yani. Ancak bu sıfırlama sadece title için geçerli. Yani karakterin isminin üzerinde gördüğünüz çeşitli sıfatlar. Kazanmış olduğunuz badge kalıcı arkadaşlar. Yani rozetler, profilinize eklediğiniz rozetler var ya. Onu da buradan elde ediyorsunuz bir tanesini ve bu rozet kalıcı. Sadece title gidiyor. Bir tane de aksesuar skin veriyor. Alt menüdeki Permanent Challenges kısmı ise tamamen kalıcı. Sezonluk sıfırlama bunları etkilemiyor yani. Birbirine uyumlu iki tane silah kombinasyon yaptığınız zaman çeşitli challenge görevleri çıkacak. Onu da şu şekilde göstereyim. Her silah kombinasyonuna özel 20 farklı görev var. Bunların bir kısmı Season Challenge, bir kısmı da Permanent Challenges. Peki iyi hoş, bunları tamamlamak neden önemli? Eğer benim gibi koleksiyoncuysanız arkadaşlar bu badge'i kesinlikle kaçırmak istemezsiniz. Badge'in altında gördüğünüz gibi 1 yazıyor değil mi? Bu birinci sezon olduğu için. İkinci sezonda tamamladığınız zaman 2 yazacak. Yani sezon başına ne kadar challenge tamamladığınız bu badge üzerinden görülebiliyor. Bunun harici bir daha oyuna hiç gelmeyecek skinler ekliyorlar buraya. Yani her sezon değişiyor. Ancak bunlar bir daha oyuna gelmiyor. Sezon başı yenilenen içerikler. Alt kısımda Permanent Challenges kısmında da tonlarca Inner Way sandığı veriyor. Bakın 100'e yakın Inner Way sandığı almışım ve aynı zamanda yine tonlarca Echo Jade veriyor. Echo Jade çok önemli değil ancak bu Inner Way sandıkları çok çok önemli. Farkı anlamanız için Çin sunucusundaki hesabımdan da şu şekilde göstereyim. Normalde Çin sunucusunda 2000 saate yakın oynadığım bir hesabım vardı fakat sıfırdan yeni bir hesap daha açtım. Yeni içeriklerin hepsini bu hesap üzerinden size göstereceğim arkadaşlar. Kendi kastığım hesapta içeriklerin çoğunu tamamladığım için eksik bir şey göstermeyeyim diye sıfırdan bir hesap açtım. Bunu da zaman içerisinde yeni videolarla göstereceğim size. Yeni meslekler geldi, yeni harita bölgeleri var, yeni silahlar, çeşitli şeylere bakacağız. Neyse, gördüğünüz gibi global sunucuda her bir silah kombinasyonu için 20 farklı görev vardı değil mi? Şu anda Çin sunucusuna girdim ve her silah için 32 farklı görev var. Yani görev miktarı gelecekte artacak. Aynı zamanda All Paths kısmına tıkladığımız zaman bizde 90'da bitiyor ancak Çin sunucusunda 250'ye kadar çıkıyor. Yani Permanent Challenges kısmı da artıyor. En üst kısmında Season Challenge'ı görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada farklı bir aksesuar veriyor. Yani bu aksesuarlar sezona özel arkadaşlar. Bir daha oyuna hiçbir şekilde gelmiyor. Yine badge veriyor. Bu badge kalıcı. Tabi arayüz değişikliği var burada. Bizde ortada bir yazıyor. Burada sağ tarafta bir yazıyor. Bu arayüz güncellemesi de ilerleyen günlerde, haftalarda gelecektir. Çin sunucusu biraz global sunucudan farklı arayüz olarak. Yani çok daha iyi durumda.
Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Hadi görevleri nasıl yapacağınıza geçelim. İlk olarak yeşil Beginner görevlerinden bahsedeceğim. Bu görevleri tek tek tüm ustalıklarda anlatmayacağım arkadaşlar. Sadece ilk örnekte anlatıyorum çünkü tekrara düşer. Diğerleri de aynısı zaten. Sadece silah değişiyor. Yani birini anlamanız yeterli. Evet, ilk görevde diyor ki Nameless Sword'u öğren diyor. Eğer silah kilitliyse şu şekilde bu silahı açacaksınız arkadaşlar. Görevin istediği şey bu. Anlatıma kısa bir ara vererek sizlere yeni sponsorumuz hesap.com.tr'den bahsedeceğim. Aklınıza gelebilecek her oyun için normal fiyatlara kıyasla daha düşük ücretlerle yükleme yapabileceğiniz bir app'in sitesi. Elbette Where Winds Meet için de yükleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Aylık kart ya da Battle Pass alımlarınıza kadar buradan yapabilirsiniz. Sadece video açıklamasındaki veya sabit yorumdaki bağlantı üzerinden kayıt olanlara özel ilerleyen günlerde aylık kart ya da Battle Pass çekilişi yapacağım. İkinci görevde aynı şekilde bu sefer Nameless Spear'ı açın diyor. Üçüncü görevde Sword Morph Inner Way'ini açın diyor. Nameless Sword'un özel Legendary Inner Way bu arkadaşlar. Şöyle geriye geldiğiniz zaman buradan görebilirsiniz. Sword Morph. Bunları bu arada daha önceki videolarda defalarca kez anlatmıştım zaten. İsmini yazıp arattığınız zaman hepsinin nasıl açılacağı detaylıca tek tek gösteriliyor. Game 8'i kullanabilirsiniz. Daha önce de defalarca kez söylemiştim. Onun için tek tek nasıl açıldığını elbette anlatmayacağım çünkü video çok uzar. Dördüncü görevde Bellstrike Splendor Inner Way'lerinin hepsini öğrenin diyor. Şu şekilde hemen soldaki sekmeye tıkladığınız zaman bu dörtlüyü açmanız yeterli. Bunların hepsini açacaksınız ve bu dördüncü görev tamamlanacak. Beşinci görevde diyor ki arkadaşlar 4 parça Jadeware veya Formband seti takın diyor. Hemen yine sol tarafa tıkladığınız zaman ya 4 parça bundan takacaksınız ya da 4 parça bundan takacaksınız. Eşyalarınıza bakın, bunların hiçbir önemi yok bu arada. Böyle hani 5 level 10 level itemlar bile takabilirsiniz. Sadece seti oluşturmanız yeterli. Bunları gear sekmesinden takacaksınız 4 parça ya da bunu 4 parça takacaksınız. Daha sonra bu görev otomatik olarak tamamlanacak. Eğer itemları gear'ları yaktıysanız bunu şu şekilde elde edebilirsiniz. Hemen season sekmesine tıkladığınız zaman sezon marketinden şu şekilde gear sandıkları var. Bu gear sandıklarından herhangi bir, zaten fiyatları aynı olduğu için fark etmiyor. Şöyle aldınız diyelim. Aldıktan sonra istediği seti, yani az önceki görev bu seti istiyordu mesela. Bu sandıkları seçmeniz yeterli. Şimdi Advanced görevlerini anlatmaya geçmeden önce çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yoktu aslında ama bir anda İngilizce oyun İngilizceyken menü bug'a girdi. Eğer İngilizce dilde oynuyorsanız böyle boşluklar gözükecek. Yeşiller için sorun yok. Yeşil kısımları anlattım zaten de mavi görevler için şimdi bazı görevler gitti. Ama sıkıntı yok, benim ezberimde var zaten görevler. Onun için oyunu İngilizce oynuyorsanız eğer hani bu görevler şu anlık gözükmeyebilir. 1-2 gün içerisinde düzeltirler diye düşünüyorum. Buralar bug'a girmiş. Oyunu farklı bir dile, Almanca'ya falan çevirince menüler geri geliyor da biz İngilizce devam edelim. Zaten dediğim gibi görevler benim ezberimde. Şimdi tek tek anlatacağım hepsini. Bu ilk görev, yani Martial Art Upgrade görevi silahlarınızı yükseltmenizi istiyor. Silah isimlerini buraya yazmışlar zaten. Silahları maksimum level'a kadar çıkarın arkadaşlar. Burada 20 diyor ama zincirleme bir görev aslında.
20 yapmanız gerekiyor. Sonra 55 yapmanız gerekiyor. Sonra da 65 yapmanız gerekiyor. Yani mevcut level cap'teki en yüksek seviyeye silahları çıkarmanız gerekiyor. Bu arada burada bir ipucu vereceğim size. Bakın, silah level'larını yükseltiyorsunuz ya. Mesela bu iki silah level'ını yükselttiniz. Yükseltirken çeşitli materyaller harcadınız. Ancak bir sonraki path görevlerini yaparken bu silahı yükselteceksiniz. Ancak malzemeniz kalmadı. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir menüdeki challenge'larla işiniz bittiyse, yani videoyu sonuna kadar izleyin. Yapabileceğiniz her şeyi yapın. Daha sonra buraya geleceksiniz ve yükselttiğiniz silahın sağ alt tarafında reset tuşu var. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar tüm materyalleri size iade ediyor. Bir seferlik yapabiliyorsunuz. Sezon boyunca bir daha ücretsiz bir şekilde resetleyemiyorsunuz. Onun için görevlerin tamamen bittiğinden emin olun arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bir diğer zincirleme görevimiz de Inner Way Breakthrough. Bu görevde diyor ki silah kombinasyonuna özel olan mor ya da sarı Inner Way'lerden birini 4 level'a kadar yükseltin diyor. Şu şekilde bunlardan birini 4 level'a kadar yükselteceksiniz. Inner Way menüsüne geldiğiniz zaman, Inner Way'in üzerine tıkladığınız zaman sağ alttaki F tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve yükseltme butonları göreceksiniz burada. Gacha oyunlarındaki kons sistemi gibi düşünebilirsiniz. Aranızda gacha oynayanlar varsa. Bunları tek tek yükseltebilirsiniz. Yükseltmek için de şu materyali istiyor. Ancak burada bir sıkıntı var. Şimdi siz eğer her silah kombinasyonunun inner way'lerini bu şekilde yükseltirseniz arkadaşlar, kendi oynadığınız silah kombinasyonu için materyaller elde edemezsiniz. Çok geride kalırsınız. Onun için öncelikli olarak kendi oynadığınız inner way'leri yükseltin. Yani bu Tips Exchange kısmında sandıkları alıyorsunuz ya. Burada kendi oynadığınız silah kombinasyonuna özel sandığı seçin. Daha sonra, çok daha sonra build'ımızı tamamen maxladığımız zaman ilerleyen haftalarda, aylarda bunlara tek tek odaklanırsınız. Bunu dememdeki sebep şu. Burada mesela 20 sandık için bunu yapacaksınız. Ama harcadığınız inner way çok çok daha fazla. Şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Bir tane inner way'i 4 level yaptınız diyelim. Daha sonra inner way'i ekliyorsunuz slota. İstediği inner way'e aktarım yapabilirsiniz. Ama bunun da şöyle bir eksisi var. Bir inner way'den diğerine aktarım yaptığınız zaman 7 günlük bir bekleme süresine giriyor. Yani kendi build'ınızdan bir parçayı başka inner way'e aktardığınız zaman, anlamayanlar için bu arada biraz daha basit anlatmaya çalışayım. Şu anda benim oynadığım yapıdaki inner way'ler bunlar. 4 tanesi bu. Az önceki görevde ne diyordu? X build'ının inner way'ini 4 level'a yükselt diyordu, değil mi? Şimdi bunu yapabilmem için inner way'i, yani benden istediği inner way'i ya direkt yükselteceğim. Çok fazla materyal kaybı demek bu. Ya da kendi oynadığım inner way'i benden istediği inner way'e şu şekilde az önce gösterdiğim gibi aktaracağım. Ama 7 günlük bir bekleme süresi var. Ayrıca bir diğer eksisi de kendi build'ımı parçalamış oluyorum. Yani ben bunu benden istediği inner way'e aktardığım zaman kendi build'ımda bir tane inner way eksik olacak. Onun için şu anda çok değecek bir görev değil bu arkadaşlar. Eğer elinizde hali hazırda kendi build'ınız dışında yükseltilmiş bir tane inner way varsa, mesela benim elimdeki şu inner way gibi.
Aktarım yapabilirsiniz ama bence buna bile gerek yok. Neden gerek yok? Videonun başlangıcında Çin sunucusuna girip göstermiştim ya, şu anda her silah kombinasyonunun 20 tane görevi var. Ama level cap arttıkça, yeni silahlar geldikçe bu cap giderek artacak. Zaten hiç bu yükseltmeye gerek kalmadan bunları bir noktada alabileceksiniz. Ben bu 40 sandık için hepsini maxlamaya çalışırsam çok fazla materyal kaybedeceğim. Hem de kendi build'ımı yaparken çok gecikeceğim. Onun için bu görevlerde eğer elinizde yükseltilmiş ikinci bir sarı Inner Way yoksa ya da mor, bunları geçebilirsiniz şimdilik. Yapmanıza gerek yok. Zaten gördüğünüz gibi bir tanesi hariç, yani kendi build'ım hariç diğerlerinin hepsi bende 18-17 falan. Bunları maxlamaya çalışmıyorum. Ufak bir not daha düşeceğim. Her silah kombinasyonunun altında bir de Path Challenge ödülleri var arkadaşlar. Bu ödüllerde eğer elinizde az önce bahsettiğim gibi anlattığım Inner Way varsa 12 tane görev tamamladığınızda ve 18 tane görev tamamladığınızda bu menüde toplam 10 tane Legendary Inner Way veriyor. Ancak az önce bahsettiğim gibi elinizde yeterli Inner Way yoksa, yani görevi mecbur olarak geçeceksiniz. O zaman da diğer hepsini yaptığınız zaman şu şekilde 5 tane Legendary Inner Way'i alabilirsiniz kolaylıkla. Diğer beşliği almak için level cap'i bekleyebilirsiniz. Buraya ekstra görevler eklenecek, o zaman yaparsınız. Bir sonraki görevimiz tamamen Mastery üzerine arkadaşlar. Diyor ki önerilen silah kombinasyonunu taktıktan sonra şu anda hangi menüdeyim? Twin Blades ile Dart menüsündeyim. Şimdi Twin Blades ve Dart'ı taktıktan sonra diyor 12.000 Mastery puanını geçeceksiniz diyor. Mastery neydi? Total Gear score'unuz. Tabi burayı etkileyen bir sürü şey var. Inner Way'ler, Mystic Skill'ler, silahın level'ı, silahın altındaki pasif yükseltmeler. Bunlara diğer videolarda değinmiştim. Parça parça rehber videoları çektiğim için izlemeyenler mutlaka diğer videolarda izlesin. Bu şekilde nasıl Mastery arttırabilirler görebilirler. Her zaman dediğim gibi yüksek Mastery demek yüksek DPS demek değil arkadaşlar. Stat odaklı gideceksiniz. Zaten bizden istediği Mastery 12.000. Yani şu anda mevcut sürümde 12.000 Mastery'e ulaşmak çok çok kolay. 12.000'e ulaştığınız zaman bu görev de otomatik olarak tamamlanacak. Son olarak görünmeyen bir görev var burada. Bu bug'lı olduğu için size ezberimden anlatacağım. Bunlardan biri az önce bahsettiğim Inner Way yükseltmeleriydi. Onun için bunu es geçiyoruz. Alttaki arkadaşlar stat. Burada diyor ki bu silah kombinasyonuna göre değişiyor bu arada. Şu an oynadığımız yapı crit odaklı olduğu için onu da şu şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle build'lara baktığınız zaman hangi statları istediğini buradan görebilirsiniz. Burada diyor ki gear setini taktığınızda herhangi bir gear seti takmanız yeterli bu arada. %30 crit oranına ulaşın diyor. Yani ne taktığınızın hiçbir önemi yok. Sadece %30 crit oranına ulaşmanız yeterli. Onu da karakter menüsüne geldiğiniz zaman sağ tarafta detaylar sekmesine tıklayacaksınız. Burada Crit oranınızı, işte eğer istiyorsa affinity oranınızı görebilirsiniz. Oynadığınız yapıya göre değişiyor. Buradaki crit mesela %26 değil mi? Benden %30 istiyor. Hemen şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Burada crit vermeyen bir item var diyelim. O item'ı crit veren herhangi bir dandik item'la değiştirebilirsiniz. Buradaki amacımız sadece geçici olarak %30 crit oranına ulaşmak. Görevi teslim ettikten sonra eski yapınıza geri dönebilirsiniz. Sadece görevi yapmak için geçici olarak crit odaklı ekipmanlar takacağız. Bunun olayı da bu. Mavi görevler de bu şekilde. Videonun bu kısmına kadar anlattığım tüm görevler Permanent Challenges görevleriydi. Yani bu alttaki sandık görevleri. Şimdi geldik videonun en kritik noktasına. Season Challenge görevleri. Yani sezonluk challenge görevlerine. Bu Season Challenge görevlerinden bazıları silah ve build özel mekanikler içerdiği için bunların hepsini tek tek anlatacağım. İlk olarak Bellstrike Splendor build ile başlayacağız. Yani bu iki silahın görevleriyle başlayacağız. İlk challenge görevinde diyor ki arkadaşlar, Nameless Sword kullanarak Void King boss'unu yen diyor. Zaten siz de tamamlamadıysanız eğer buraya tıkladığınız zaman sizi boss'a götürecek. Boss'u öldürmeden önce 10 kere Sword Energy kullan diyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Tıklayıp boss'a gittiniz. Boss'u kesmeden önce 10 kere kılıç enerjisi kullanmanız gerekiyor. Kılıç enerjisi dediği şey şu. Silahın charge atağı şu şekilde charge'ladığınız zaman bakın bu kılıç enerjisi. E skill'e bastığınız zaman şu ileriye doğru savurduğu kılıç enerjisi. Bunu 10 kere yaptığınız zaman o görev tamamlanacak. İkinci görevde solo modda herhangi bir campaign boss'unu kesin diyor. Buna tıkladığınız zaman karşınıza bosslar çıkacak zaten. Herhangi birini seçip kesebilirsiniz. Oldukça basit bir görev. Üçüncü görevde Sleeping Daoist boss'una gittiğiniz zaman size range ataktan uzaktan bir şeyler fırlatacak. Bunları fırlatırken diyor, kullandığınız Nameless Spear'ın charge atağını kullanın ve 10 kere fırlattığı şeylere karşı bağışıklık kazanın diyor. Bunu da şu şekilde göstereyim. Bakın arkadaşlar, yapmanız gereken şu. Boss size uzaktan bir şeyler fırlatacak. Charge atak yapacaksınız ve fırlattığı şeylere karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Yapmanız gereken bu. Bunlardan 10 kere yaptığınız zaman, yani 10 tane fırlattığı şeye karşı bağışıklık kazandığınız zaman görev tamamlanacak. Dördüncü görevimiz yine kılıç enerjisi görevi Nameless Sword için ama bu sefer diyor ki 3 dalgalı kılıç enerjisi gönder ve bunu 5 kez tekrarla diyor. Boss ölmeden önce 3 dalgalı kılıç enerjisi göndereceksiniz ve bunu 5 kere tekrarlayacaksınız. Bunun için arkadaşlar bu bir Inner Way görevi. Bu Inner Way'in takılı olması gerekiyor. Bunu taktıktan sonra yapmanız gereken şey şu. Normalde charge attack yaptığınızda şu şekilde gördüğünüz gibi bir dalga gidiyor. Ancak bu Inner Way'i taktıktan sonra Q'ya basarsanız ve shield kazanırsanız, gördüğünüz gibi zırh geldi. Kılıç enerjisine bastığınız zaman 3 dalga halinde gidecek. Şimdi daha hızlı göstereyim çünkü shield'ı aldıktan sonra hemen basmanız gerekiyor. Gecikirseniz gitmez arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hızlıca shield'ı aldınız ve charge'layıp vurdunuz. Bunu 5 kere tekrarlayacaksınız. Yapmanız gereken şey bu. Son görevde de diyor ki Yi boss'unu 3 dakika içerisinde Hard ya da Abyss zorlukta yenin diyor. Buna tıklayacaksınız, boss'a gideceksiniz. Zorluğu Hard ya da Abyss ayarlayıp 3 dakika içerisinde yeneceksiniz. Bu kadar basit. Bellstrike-Splendor Season Challenge görevleri bu şekilde tamamlanıyor. Geldik Bellstrike-Umbra görevlerine. Build'ımız bu. Yine aynı şekilde solo modda campaign bosslarından birini yeneceksiniz. Bu oldukça basit. Tıklayıp gidip boss'u yeneceksiniz. İkinci görevde arkadaşlar Lucky 17 boss'unu yenerken diyor 15 kere kanama hasarı verin diyor. Bunu şu şekilde yapacaksınız. Bu silahın hemen hemen her skill'i kanama hasarına neden oluyor zaten. Yapmanız gereken tek şey Strategic Sword'u, yani şu an elimdeki kılıcı takıp normal düz skill'lere basarak oynamanız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Boss'u kesmeden önce 15 kere kanama hasarı vereceksiniz. Zaten bu silahla oynadığınız zaman çok rahat bir şekilde 15 kere kanama hasarı verebilirsiniz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Daha sonra da o görev tamamlanıyor. Tabi bununla görevlerin yanında sayaçlar var bu arada. Mesela bir kere tamamladınız yetmiyor. Bazen diyor ki bunu 5 kere gir boss'a, 5 kere tamamla diyor. Eğer 5 kere diyorsa 5 kere yapacaksınız. 3 kere diyorsa 3 kere yapacaksınız. Şu an ben tamamladığım için sayıları yazmıyor. Ancak sizde ne kadar istiyorsa o kadar tekrar tekrar boss'a girip tamamlayacaksınız. Olayı bu. Üçüncü görevimiz bu build'ın mızrağı için geçerli. Mızrağı kullanarak Tao Lord'la savaşın ve savaşırken Q skill'ine basıp 5 kere Spring Surge elde edin diyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Hemen silaha gelelim. Burada gördüğünüz gibi bu skill arkadaşlar 5 ya da daha fazla kez değer Spring Surge kazanıyorsunuz. Yani az önce bizden istediği Spring Surge elde edebilmeniz için Q skill'inin boss'a 5 kez ve daha fazla kez değmesi lazım. Şu skill arkadaşlar. Şu skill'in boss'a 5 kere ya da daha fazla kez değmesi lazım. Dördüncü görevimiz yine bu build'ın Strategic Sword'u için geçerli. Herhangi bir solo mod boss'unu yenerken 5 kere Crosswind Blade kullanarak yüksek hasar verin diyor. Crosswind Blade ne peki? Bakın arkadaşlar, sol tarafa geldiğiniz zaman Sword Horizon Inner Wayne'i göreceksiniz. Bunun mantığı şu şekilde işliyor. Aslında bu bir rotasyon görevi. Kılıcımızın Q ve E skill'i dahil olmak üzere hemen hemen tüm skill'leri rakip boss'ta kanama etkisi yaratıyor. 5 kere kanama stacklediğiniz zaman kılıcın E skill'iyle, yani şu skill'iyle yüksek hasar verebiliyorsunuz. Crosswind Blade dediği şey de şu arkadaşlar, bakın. E skill'ine basıyorum. Gördünüz mü? İleriye doğru atıldı. Bir skill'e bastığınız zaman çok kısa bir aralıkta ekstra bir skill daha açığa çıkıyor. Bahsettiği etki o. 5 kere kanama stackleyeceksiniz. Daha sonra E skill'ine basıp şu şekilde boss'a tüm stack'leri büyük bir patlama hasarıyla geri döndüreceksiniz. Mantık bu. Q skill ile kanama hasarı ver. Sonra E skill'ini kullan ve yüksek burst damage ver. Son görevde de arkadaşlar Earthwind Deity boss'unu Hard ya da Abyss modunda 3 dakika içerisinde yenin diyor. Bellstrike-Umbra görevleri de bu şekilde tamamlanıyor. Geldik Stonesplit-Might görevlerine. Yani Tank Build'ının Season Challenge görevlerine. İlk görev her zamanki olduğu gibi, bunu tekrarlamayacağım artık arkadaşlar. Herhangi bir campaign boss'una girip solo modda keseceksiniz.
İkinci görevde diyor ki Thunder Cry Blade'i kullanırken diyor Qianye boss'uyla savaşın ve 3 kere Heaven's Shift skillini kullanın diyor. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bu videoyu yapmamdaki sebepler arkadaşlar, bu bahsettiği terimleri oyunda hemen hemen hiçbir yerde bulamazsınız. Yazmıyor çoğu yerde. Bu mekanikleri tek tek size açıklıyorum. Diğer türlü bunları yapmanız biraz sıkıntı. Böyle rastgele mekaniklere basarak belki tutturabilirsiniz ama çok fazla zaman kaybı olur. Bunları tek tek sizlere açıklıyorum. Şimdi mızrağa geçtiğiniz zaman arkadaşlar charge attack yapacaksınız. Ve daha sonra tab'a basıp diğer silaha geçeceksiniz. Gördüğünüz gibi Q'da bir işaret çıktı. Q'ya basıyorsunuz ve şöyle bir etki kazanıyorsunuz. İşte bu etki arkadaşlar Heaven's Shift etkisi. Yani görevde bizden istediği etki. İstediği sayıda bunu tekrarlamanız gerekiyor. Üçüncü görev mızrak görevi. Stormbreaker Spear'ı kullanarak Tao Lord'la savaşın diyor ve 5 kere düşmanlara taunt uygulayın diyor. O skill de şu şekilde mızrağa geçeceksiniz ve Q skill'ine basacaksınız boss'un yanındayken. Dördüncü görevimiz Stone Split Build'ının Inner Way görevi. Bunu yapabilmek için şu Inner Way'in takılı olması gerekiyor. Bunu taktıktan sonra Thundercry Blade'i yani Great Sword'u kullanarak herhangi bir solo mod boss'uyla savaşacaksınız. Ve savaşırken Special Counter Attack skill'ini 5 kere kullanmanız gerekiyor. Boss'u öldürmeden önce bunu 5 kere kullanmanız gerekiyor. Peki bu hangi skill? Hemen boss üzerinde göstereyim. Special Counter Attack dediği şey şu arkadaşlar. Normal blok yaparken, yani şöyle silahınızı şu şekilde yaparken bakın karşınıza F tuşu çıktı. Bu 10 saniyede bir tetikleniyor. Bunu istediği sayıda yapmanız gerekiyor. Boss ölmeden önce tabii. Deflection'la karıştırmayın bakın arkadaşlar. Şu değil. Normal bloklama. Bunu yaptığınız zaman sabit tutacaksınız ve karşınıza F diye bir tuş çıkacak. Bakın o tuşa basıyorsunuz ve daha sonra saldırıyorsunuz. Deflection değil. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Evet, son görev muhtemelen size en çok zorlayacak görevlerden biri bu. Han Qianye boss'unu yenerken Hard ya da Abyss zorlukta canınız %50'nin altına düşmeden bu build'la o boss'u kesmeniz gerekiyor. Yani canınız %49 olursa görev olmaz arkadaşlar. %50'nin altına hiçbir şekilde düşmeden bu boss'u kesmeniz gerekiyor. Stone Split Might görevleri de bu şekilde tamamlanıyor. Geldik Silkbind Jade görevlerine. İkinci görevde diyor ki Vernal Umbrella yani şemsiye kullanarak Snake Doctor boss'una 5 kere Spring Sorrow skill ile vur diyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde şemsiyenin Q skill ile boss ölmeden önce 5 kere vurmanız gerekiyor. Çok basit bir görev. Üçüncü görevde Inkwell Fan kullanarak yani yelpaze kullanarak Sleeping Daoist boss'uyla savaşırken 5 kere Emerald skill'ini kullanın diyor. O skill de şu arkadaşlar, yelpazeye geçtiğiniz zaman Q skill. Şöyle bir duvar atıyor gördüğünüz gibi. Boss ölmeden önce bunu 5 kere kullanmanız gerekiyor. Dördüncü görevimiz Inner Way görevi. Vernal Umbrella kullanarak solo modda herhangi bir boss'la savaşırken 10 kere Chain Hit uygulayacaksınız arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapacaksınız. Şemsiyeye geçip Q skill'ine basacaksınız arkadaşlar. Bu Q skill'i boss'a değdikten sonra şöyle düz atak yapacaksınız. Bir iki tane düz atak tutturduktan sonra yeterli. Sonra tekrar boss'a Q skill atacaksınız ve yine düz atak yapacaksınız. Bu şekilde bunu 10 kere yapacaksınız. Boss ölmeden önce 10 kere yapmanız gerekiyor. Son olarak Sleeping Daoist boss'unu 6 dakika içerisinde Hard ya da Abyss modunda yenin diyor. Silkbind Jade görevleri de bu şekilde tamamlanıyor. Sıradaki ustalığımız Bamboo Cut Wind. İkinci görevde diyor ki arkadaşlar, Infernal Twin Blades yani çift kılıç kullanırken Lucky 17 boss'uyla savaşın ve savaşırken 3 kere Flame Lash aktive edin diyor. Peki bu Flame Lash'ı nasıl aktive edeceksiniz? Normal boss'la savaşırken arkadaşlar kılıcın üzerinde bir bar doluyor gördüğünüz gibi. Bu barı tamamen dolduracaksınız. Bar dolduktan sonra Heavy Attack tuşuna basarak aktive edebilirsiniz. Üçüncü görevde Rope Dart kullanarak Void King boss'uyla savaşırken 30 kere Coordinated Damage uygulamanız gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapacaksınız. Dart'a geçtiğiniz zaman E skill'ine basacaksınız arkadaşlar. E skill'ine bastıktan sonra düz atak yapacaksınız. Bu şekilde ikisini birbirine kombinlerseniz Coordinated Damage olarak sayılıyor. E skill'ine basıyorsunuz ve düz atak yapıyorsunuz. Silahın üstünde bir bar var, gördüğünüz gibi iki tane bar var. Bu dolunca tekrar E skill'ine basıyorsunuz ve tekrar düz atak yapıyorsunuz. Boss ölmeden önce 30 kere bunu yapmanız gerekiyor. Bunun da olayı bu. Dördüncü görevimiz Bamboo Cut Wind build'ının Inner Way görevi. Herhangi bir solo modla savaşırken arkadaşlar 5 kere Samsara etkisi kazanmanız gerekiyor. Bunun için de şu Inner Way'in takılı olması gerekiyor. Infernal Twin Blade ile oynarken normal düz ataklarınız düşmana sin etkisi uyguluyor eğer o Inner Way'i taktıysanız. Ancak Rage moda geçtiğiniz zaman bu etki karmaya dönüşüyor. Yani şu silahın üstündeki bar dolduğu zaman Rage moda geçiyorduk ya. Rage moda geçtiğinizde düz ataklarınız karma uyguluyor. Normal Rage mod dışındayken de sin uyguluyorsunuz. Sin ve karmayı birleştirdiğiniz zaman da Samsara etkisi uyguluyor. Yani normal light atak yaptınız ve daha sonra Rage moda geçtiniz. Düşmana bir tane light atak vurdunuz. Sin ile karma birleşti ve Samsara etkisi oluştu. Bizden istediği şey bu etkiyi istediği sayıda tekrarlamanız arkadaşlar. İşte 3 kere istiyorsa 3 kere yapacaksınız. 5 kere istiyorsa 5 kere yapacaksınız. Son görevde de her zaman olduğu gibi istediği boss'u 5 dakika içerisinde Hard ve Abyss modunda öldürmeniz gerekiyor. Bamboo Cut Wind görevleri de bu şekilde tamamlanıyor. Geldik son ustalığımıza. Silkbind Deluge. Şimdi bunda ikinci ve dördüncü görevi bir arada anlatacağım. Çünkü ikinci görevi yaparken aslında dördüncü görevi de tamamlayacaksınız. İlk görevde diyor ki Panacea Fan kullanarak, yani yelpaze kullanarak herhangi bir online mod boss'uyla savaşırken Endless Cloud skill'ini 5 kere kullanın diyor. Bunun görevlerini normal solo bosslarla yapmıyorsunuz arkadaşlar. Healer build olduğu için dungeon'da botlarla ya da gerçek oyuncularla birlikte tamamlayabilirsiniz. İlk görevde 5 kere Endless Cloud skill'ini kullanın diyor. Dördüncü görevde de Yine yelpazeyi kullanarak online moddaki bir boss'la savaşırken Water Clone kullanın ve 20 kez Dew kazanın diyor arkadaşlar. Dördüncü görevde 20 kez Dew kazanın diyor ya. Dew dediği şey şu yelpazenin üzerindeki damlalar. Zaten Dew'nun da Türkçe anlamı çiğ damlası demek. Bunları harcadığınız zaman geri kazanın diyor. İlk görevde de diyor ki Endless Cloud skill'ini 5 kez kullanın diyor. İlk görevden başlayalım. 5 tane damla kullandığınız zaman, yani fullendiği zaman burası, Q skill'ine bastığınız zaman yeni bir skill çıkıyor. Tekrar bastığınız zaman inanılmaz burst heal veriyor arkadaşlar. Yani bizden ilk görevde istediği şey şu. 5 tane çiğ damlası biriktir. Daha sonra Q skill'ine bas. Süre dolmadan önce tekrar Q skill'ine bas diyor. Tam olarak istediği şey bu. Dördüncü görevde de diyor ki Q skill'ini kullan ve çiğ damlası kazan diyor. Yani zaten birini yaparken diğerini de yapıyorsunuz arkadaşlar. Onun için ayrı ayrı yapmaya gerek yok. Üçüncü görevde şemsiyeyi kullanarak Q skill'ine 10 kere basın diyor. Yine online modda dungeon'a gireceksiniz ve şemsiyenin Q skill'ine boss ölmeden önce 10 kere basacaksınız. Beşinci ve son görevde de diyor ki Heroes Realm boss'unu yenerken tüm takım tamamen ölmeden, yani kaybetmeden yenin diyor. Tüm takım öldüğü zaman ekranda yazıyor ya defeated diye. O yazı gelmeden, yani tüm takım ölmeden boss'u yenin diyor. Bu kadar basit. Bu rehberde Path Guide kısmını nasıl tamamlayabileceğinizi ve sezonluk ödülleri nasıl alabileceğinizi tek tek anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki rehber konusunu önermek için merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere.